Adana'da ilk olarak bin dokuz yüz altmış yedide faaliyetlerine başlayan Kuzey Kafkasya Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nden sonra kurulan ve bugün dördüncü kurum olan Adana Kafkas Kültür Derneği yedi Ağustos iki bin üç tarihinde kuruldu. Kafkas Dernekleri Federasyonu'na üye olan dernek faaliyetlerine etkin bir şekilde devam etmektedir. Kurulan dernekler tüm çalışmalarında anayasa ve yasalara, uluslararası sözleşmelere ve evrensel hukuk kurallarına bağlı kalmayı ilke olarak kabul etmişlerdir. Derneklerimiz farklı kültürleri toplumdaki birlik beraberlik duygusunu geliştiren bir zenginlik olarak kabul eder. Bu anlamda toplumla sosyal ve kültürel ilişkilerin geliştiği ölçüde dostluk ve beraberliğin güçlendiğini düşünür ve kentle kaynaşmaya çaba göstererek toplumsal sorumluluk duygusuyla Kafkas misafirperverliğini, yardımseverliğini tanıtmaya çalışır. Derneğin amaçları: Kafkasyalıların ortak kültürel yapısını muhafaza etmek, gelişimine katkıda bulunmak ve bölgede yaşayan Kafkas kökenli insanların sosyal ve kültürel faaliyetlerine gerekli zemini hazırlamaktır. Ayrıca genel amaçları arasında Türkiye'de ve dünyada yaşayan Kafkasyalılarla iletişim sağlanması, Kafkasyalıların sorunlarının belirlenmesi ve çözümüne barışçıl katkıda bulunması yer almaktadır. Tüm bunların yanı sıra bölge derneklerinin güçlenmesine ve yaygınlaşmasına destek olmak, derneğe hitap ettiği bireylerde sivil toplum bilincini geliştirmek ve kültürel bozulma konusunda çalışmalar yapmak, bölge dernekleri arasında işbirliğini, dayanışmayı ve ortak politikaları geliştirmeyi sağlamak hedeflenmektedir. yirmi birinci yüzyılın gündemleriyle ilgili bilinç oluşturmakta çalışma konuları arasında görüldüğünden çocuk, kadın, genç, insan hakları, kültürel miras, sivil toplum, doğal afetler gibi konularda bazı çalışma ve hazırlıklar devam etmektedir.
Хасэр псоми ди зэхуэдэ дыдейщ, къеблагъэ.
Мы хасэр псори тэти къеблагъ.